Yeni bir analiz videosuna herkese merhabalar. Ben Umut Akıncıoğlu. Bugün sizlerle birlikte Frank Mason'ın görüntülü analizini yapacağız. Ancak hemen bir uyarı yapayım. Daha önceki analiz videolarından biraz farklı olacak. Bunu da videonun son kısmında sizlere anlatacağım. Oyuncunun repertuarında neler var? Ana özellikleri nelerdir? Fenerbahçe Beko'ya geldiğinde hangi pozisyonlarda onu sıklıkla göreceğiz? Veya Frank Mason hangi pozisyonlara girdiğinde heyecanlanabileceğiz? Sizlere onları aktaracağım. Ben görüntülü analiz kısmına geçerken sizler de kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Evet, oyuncunun görüntülü analiz kısmına geçtik ama hemen bir hatırlatma yapayım. Görüntülü analiz kısmında videoları durduruyorum, çiziyorum. Bazı izleyicilerimiz yorumlara yazıyor. Abi neden görüntüyü durduruyorsun? Bırak aksın gitsin diye de o highlights görüntülere giriyor. Format bu. Bunu hemen hatırlatayım. Ve oyuncuya dair ilk pozisyonumuz oyuncunun penetreleri. Eğer oyuncuyu biraz seyrettiyseniz oyuncunun deliciliğinin ne kadar kuvvetli olduğunu göreceksiniz. 3 tane maç seçtim oyuncuya dair. Bu 3 maçta Frank Mason'ın bütün özelliklerini, artılarını, eksilerini hepsini görebiliyoruz. Buradan sıklıkla yaptığı pozisyonları sizlere birkaç pozisyonunu anlatacağım. Oyuncu sağ el ve sol el üzeri her iki türlü de delebiliyor. Hemen hızlıca oynatıyorum. Oyuncu üstüne yükleniyor ve bitiriciliğini kullanıyor. Bu oyuncunun en önemli özelliği deliciliği. Gördüğünüz üzere bunu aklımıza tutalım. Bu bir hemen sağ elle yaptığı penetre. Mason'ın penetrelerindeki bir diğer nokta da Mason genellikle perdeyi aldığı yerin tersine doğru penetre yapmayı çok seviyor. Bunu aklımıza tutalım. Ve diğeri de şöyle sağı şuradan ikiye böldüğümü farz edin. Sağ taraf, sol taraf. Mason az önce sağ elle penetresini gördük. Sol elle de bilhassa sol elle sol el üstü yaptığı dripliklerde, penetrelerde direkt çembere gitmeyi tercih ediyor. Eğer Mason geldiğinde sol el üstü görürsek Mason'ı bilin ki çembere doğru gidiyor. Oynatıyorum. Bakın fake'ini attı ve gitti. Şimdi burada durdurdum. Pozisyon devam edeceğim. Gördüğünüz gibi burada bir uzun oyuncu var. Mason'ın bir diğer özelliği. Fiziği gördüğünüz gibi sağ omzu oyuncuya doğru yaklaştırdı. Oyuncuyla top arasına kendi vücudunu koyuyor. Ya faul alıyor ya da faul verilmezse direkt öyle bitiriyor. Pozisyon oynatıyorum. Bakın o koydu. Burada bir faul düdüğü de geldi. Buradaki hakemden ve bitirdi. Top yine Mason'da. Uzun burada. Biraz yalancı perde gibi koyuyor. Sağ el üstü penetre yapacak. Az önce söylediğim şeyi lütfen tekrar hatırlarsanız sevinirim. Oyuncuyla uzun oyuncuyla arasına kendi vücudunu koyacak. Oynatıyorum hızlıca. Bakın sağ el üstü yapıyor. Durdurması gerçekten zor. Fiziği koydu. Gördüğünüz üzere oyuncu baltayı indirmeye çalıştı ama Mason ona rağmen bitirmeyi başardı. Ya bu atış girer girmez günü değildir ama kısa oyuncunun penetresi, çembere bu kadar kuvvetli gitmesi bize bir oyuncuyu hatırlatıyor sanki. Belki iki oyuncuyu hatırlatıyor. Penetrelerindeki bir diğer özellik de Mason burada. Buradaki oyuncuyla handoff alacak. Mason'ın savunma oyuncusunu izlemenizi istiyorum. Oyuncular genellikle Mason'ın yanında gidiyormuş. Hatta onu savunuyormuş gibi duruyor ama aslında Mason'ın yanında olmanın kimseye hiçbir faydası yok. Çünkü Mason onu çok rahat bir şekilde ekarte edebiliyor. Seyredelim.
Bakın handoff geldi, topu aldı. Yanında ilerliyor ama vücudu ve o atletizmi kullanıp Mason bir şekilde bitirmeyi başarıyor. Mason'ın ana repertuarı bu. Bu konuda çok iyi. Son olarak da Mason'ın birebirlerini size göstermek istiyorum. Herkes açılmış bir şekilde görüyorsunuz ortası. Mason alan açmış herkes. Karşısında nispeten iyi bir savunmacı var. Ayakları çabuk ama Mason'ın fundamental düzgün, crossover etkili bir şekilde kullanıyor. Ciddi anlamda durdurmak zor bir hale geliyor. İzleyelim. Bakın yükleniyor. Nispeten kaldı gibi dursa da bir crossover ve bitiriş. Evet, gelelim Mason'ın bir diğer özelliğine. O da asistleri. Mason'ı çok bireysel oynayan bir oyuncu gibi lanse etmişler ama aslında durum pek de öyle değil. Az önce penetrelerini gördük. Asistini de penetreden bağlayacağım. Nasıl bağlayacağım? Asistlerini çok büyük oranda penetre üzeri paslardan gerçekleştiriyor. Şimdi sağ üzeri penetresini seyredelim ve şuradaki oyuncuya doğru bir pası gelecek. Yeter ki Mason penetre etmeye başladığında dışarıda doğru pozisyonu almış olalım. Oynatıyorum. Bakın penetreye başladı. Oyuncu savunma geldiğini gördüğü an gördüğünüz üzere ve hemen dışarı çıktı. Doğru pozisyon, doğru şut ve sayı. Buradan bir Guduric'in sayısını gördük gibi diye düşünüyorum ben açıkçası. Penetre üstü asistlere devam ama bu sefer bir fark var. Oyuncunun asistin asistini yaptığını göreceğiz. Sol elle penetresi var. Seyredelim dikkatlice. Bakın adımlara dikkat. Hop, ilk adım büyük, ardından pas ve ortaya çok güzel bir hücum. Evet, Mason'ın penetre üstü asistlerinden devam. Bu sefer az önceki pozisyona şöyle bağdaştıracağım. Yine sol el üstü penetresini göreceğiz. Ama bu sefer az önceki pozisyon gibi penetreyi tamamlamayacak, yarıda kesecek. Bu sefer başka bir özelliğini göreceğiz oyuncunun. Bir diğer nokta ise Mason'ı bu kadar boş bırakırsanız geçmiş olsun. Bakın boşluğu buldu, hop. Solunu kapattı. Bu sefer hemen bir crossover ve şu oyuncuya dair akıl dolu pasını göreceğiz. Ortaya doğru döndü. Oynattım. Hop, aradan pası buldu ve sayı geldi. Yani solunu kapatsanız da artık şu bölgeye giren bir Mason, şöyle daha rahat hani pozisyonda bitmişken göstermiş olayım. Şu bölgeye giren Mason'ı durdurmak ciddi anlamda zorlaşıyor. Hızlıca devam ediyorum. Mason'a burada bir ikili oyun var. Peki bu Mason'a böyle uzunumuz gelse, show up yapsa Mason tıkanıyor mu? Seyredelim ve sonraki oyun görüşüne bakalım. Bakın hop bir aradan geçiyor. Oyun zekası buradaki oyuncu da boştu bulacak. Bunu hep söylüyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, kendisi 3, 4 opsiyon, 1, 2. Basketboldaki aslında en temel şeylerden birisi de bu. Opsiyon yaratmak. Oynattım. Güzel bir dipten şut. Şimdi bana şöyle bir şey sorabilirsiniz. Umut, Mason hep kendi bireysel yeteneği üzerinden mi asist veya sayı üretiyor diye sorarsanız ben de size bu oyunu göstermek istiyorum. Wisconsin'in bu bir seti ve hep kullanıyorlar. Buradaki oyuncu short roll'de. Buradaki oyuncuya perde koyacak. Bu gördüğümüz oyuncu da aşağı doğru katını yapacak. Mason'ın bir set hücumunda çizilmiş bir sette sete nasıl sadık kaldığını görelim. Bu neden önemli? Kokoşkov sıklıkla set çizen bir koç. Oynatıyorum. Gördüğünüz üzere Mason topu aldı. Perde geldi ve aşağıda gitti oyuncu.
buluştu. Wisconsin bu seti sıklıkla kullanıyor. Şimdi gelelim oyuncunun şutlarına. Bildiğiniz üzere şutları etkili bir oyuncu ve biraz sanki Shane Larkin, biraz sanki Bobby Dixon, Mason burada. Şimdi bu atış önemli. Yerleşik olmayan bir savunma, hızlı hücum, top Mason'a doğru geliyor. Topu aldı, hop kaldırdı ve attı. Bu bildiğimiz Shane Larkin, yani çıkarken Beaubois pası attı veya Simon pası attı. Shane Larkin kaldırdı attı. Ben biraz Mason'ı bu gözle seyrediyorum açıkçası. Burada bir handoff oldu ve sol el üstü şutunu göreceğiz. Sol el üstü şutlarında çok etkili. Şutlardan devam. Şimdi bu pozisyonu dikkatle bakalım. Mason topu aldı. Burada sanki bir perde varmış gibi duruyor. Bunu çok kez göreceğiz eğer Mason gelmiş olursa. Küçük böyle bir 50 santimlik boşluğu bırakırsanız Mason Larkin gibi, Bobby gibi kaldırır, buradan bu şutu atar. Mason bunu çok fazla yapıyor. Çok göreceğiz. Şutuna bakıyoruz. Geldi pas ve hop kaldırdı attı. Ben mekaniğini beğeniyorum açıkçası, şut mekaniğini. Oyuncunun hücumundan devam. Bu sefer ikili oyunlarına bakacağız. İlk başta da şutuyla başlamak istiyorum. Çünkü şuttan çıktık geldik buraya. Buraya bir perde gelecek ve kaldırıp atacak. Şimdi bunu unutmayalım. Perdelerden sonra penetre var, şut var ve pası göreceğiz. Oynatıyorum. Perde geldi, hop boşluğu buldu ve kaldırdı attı. Euroleague'de bu oyuncu gibi çok oyuncu var. Geliyormuş gibi durur ama o boşluğu bırakır ve kısa oyuncu bu sayıyı bulur. Burada bir ikili oyun var. Gördüğünüz üzere Mason'a perde geldi ve Mason'ı seyredelim. Pick and roll oyundaki asistine bakalım. Evet. Oyuncuyu, şimdi buradaki önemli nokta şuydu. Bu oyuncuyu burada bir adımlama yaparak hemen sırtında dayadı. Buradaki konumunu aldı ve bu oyuncuya pası indirdi. Çok basit gibi duran ama gerçekten güzel detaylar bunlar oyunculara dair. Umarım sizler için de faydalı oluyordur. Devam. Hoppa ve bitirdi. Yine bir perde var. Şimdi bu oyuncuyu şöyle bir değerlendirmek istiyorum bu pozisyonda. Bu oyuncuyu lütfen Vesely gibi düşünün. Çünkü De Colo ile Vesely'nin çok fazla oynadığı bir oyunu seyredeceğiz. Alley-oop pas. Bakın hop. Evet, gelelim oyuncunun savunmasına. Diğer analizlerden farkı olacak dediğim nokta buydu. Savunmayı çok az tutacağım. Çünkü ben bu oyuncuyu savunmaya değerlendirmeyeceğim. Son kısımda bunları anlatacağım size. Sadece pick and roll oyununa bakmak istiyorum. Neden? Avrupa'da, Euroleague'de üstünden pick and roll oyunu, pick and pop oyunları çok fazla oynanacak. Bakalım Mason buna nasıl tepkiler veriyor. Devam. Mason adamı topu aldı. Karşısına geldi. En çok yaptığı şey. Şimdi Mason'a perde geliyor. Pierre Henry analiz videosunda söylediğim gibi Mason hep üstten geçmeye çalışıyor ve bir diğer önemli nokta, Ömer Faruk Yurtseven analizi izleyenler direkt biliyor zaten ama bilmeyenler için hatırlatayım. G League'deki uzunlar show up veya kısa oyuncunun karşısında kalma gibi durumları yok. Genellikle short roll'de karşılayıp adımlayarak geri geri gidiyorlar. Bunu Ömer Faruk analizinde anlatmıştım. Seyredelim. O yüzden buradaki bütün suçu lütfen Mason'a atmayalım. 2'ye 1 kalmayı. Devam.
Bakın Mason üstten geçmeye çalıştı. Aslında Mason konumunu alıyor. Oyuncu gelse Mason konumunu alıyor. Ama gelmediğinde de işte böyle aksilikler oluyor. Üstten geçme bizim için önemli. Oynatıyorum. Burada da bir ikili oyun geliyor. Gördüğünüz üzere az önceki anlattığım durum. Gidip stadın dışında bekleseymiş keşke. Devam. Bakın perde geldi, üstten geçti. 2'ye 1 ve bitti. Şimdi burada Mason'ın böyle durumlarda kaldığında, uzunlarımızdan biri eğer böyle bir durumda kalırsa çok büyük sıkıntı yaşarız. Çünkü Mason biraz pick and roll savunmasında Henry gibi üstten geçip işin tembellik demeyeyim de kolay kısmına bırakıyor kendisini. Seyrediyoruz. Bakın hop bir perde geliyor. Orada aşağıda bir oyun var. Üstten geçti. Uzun aşağı doğru gitti. Uzun önde karşılamış olsa Mason gene bacak çabukluğuyla gelmiş. Buna artı yazabiliriz Mason için. Devam ama en nihayetinde artık sayı. Evet, görüntülü analiz kısmını bitirdik. Şimdi diğer analiz videolarını izleyen izleyicilerim kesin şunu söylüyordur. Umut, biraz formdan düşmüş olabilirsin. Çünkü bu videoda, bu analizde sanki eksik bir şeyler vardı. Yani ağzımızda böyle bir eksiklik tadı vardı diyeceksinizdir eminim. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi videonun bu kısmında biraz oyuncuya dair görüşlerimi sizlere aktaracağım. Transfer süreci nedir ne değildir, gerçekleşir mi, bunları sizlerle konuşmak istiyorum. Hemen az önceki kısma değinerek de başlamak istiyorum. Hem bu videoyu size beğendirebilmek adına, hem bu işi gerçekten profesyonel olarak yapan birileri izliyorsa bu videoyu onların takdirini almak için, hem de oyuncuyla ilgili bir soru geldiğinde eksiksiz bir şekilde cevaplayabilmek adına oyuncunun oturup birkaç tane maçını seyrettim. Ama buna gerek var mıydı diye sorarsanız inanın gerek yok. 5 dakikalık bir highlights görüntüsünü açtığımızda oyuncunun ne olduğunu direkt anlıyoruz. Serpil Hamdi Tüzün'ün de aslında dediği çok doğru. Ben oyuncunun ayağına top yakışıyor mu ilk ona bakarım. Ben oyuncuyu oradan anlarım. Mason da öyle. Ben buna biraz Larkingiller demek istiyorum. Mason, Mike James, biraz katarsak belki Bobby Dixon. Bu oyuncular Avrupa Ligi'nin, Euro Lig'in bug'ı niteliğindeki oyuncular olarak düşünüyorum ben. Nasıl futbolda işte Nakoulma, Akintola, Boupendza bu oyuncular ligin bug'ı diyebiliyorsak böyle bir benzetme yapayım. Ben bu tarz oyuncuların da Euroleague için önemli oyuncular olduğunu düşünüyorum. Bu oyuncuların 3 tane noktası var. Ya sizi uçuruyorlar, ya NBA'den geri çağırıyorlar, gelgit sorunu yaşıyorlar ya da mental bir çöküş yaşayıp zaten kariyerleri bitiyor. Şimdi bizim önümüzde bir Larkin örneği var. Bir de belki Mike James'i katabilirsiniz. Onu da nereden katmak isterseniz. Ben biraz daha mental ve NBA kısmına katıyorum. Ama Larkin gibi bir örnek var. Şimdi savunmasından başlayayım. Neden savunmayı eksik bıraktım veya neden savunmayı sadece pick and roll kısmını gösterdim? Şimdi ben bu oyuncunun savunmasıyla ilgilenmiyorum. Oyuncu enerjisiyle var olabiliyor. Pas araları yapabiliyor. Pick and roll savunmalarında da eğer bir tane uzunumuz kısanın karşısında kalırsa Vesely gibi ya da show up'a etkili yaparsa bacak çabukluğuyla, ayak çabukluğuyla zaten Frank Mason o açıyı hemen kapatabiliyor. Bu benim için yeterli. Ben oyuncudan et yemek isteyip tavuk tadı aramıyorum. Ben oyuncunun videonun başındaki kısmıyla ilgileniyorum. Maçta 7-8 sayılık fark var. Maçı orada bir kırmak gerekiyor. Hop pat kaldırıp atıyor. Kim bu? Shane Larkin. Maç kafa kafaya, artık orada bir lidere ihtiyaç var. Penetresini yapıp götürüyor. Kim bu? Bobby Dixon. Ben oyuncuda bunu gördüm. Gerçekten bunu soru cevap yayında da söyledim. Ben Mason'ı çok beğendim.
Yani oyuncunun riskleri var mı? Yani var diyorsanız ben o risklerin altına imzamı atarım açıkçası. Çünkü oyuncunun bana getirebileceği şeyleri görebiliyorum. Oyuncu isterse uçurabilir. Kendi problemler yaşarsa da evet kötü bir sonuçta ortaya çıkabilir ama ben o olumsuz kısmında değilim. Beni taşıyabilecek o uç noktadayım. O uç noktanın sonu Kokoşkov'un da röportajda söylediği gibi şampiyonluk kupası olabilir. Winner oyuncu, maç alan oyuncu. Bu ikisi çok önemli. Fenerbahçe Beko'nun bence şu an Pierre Henry, De Colo bu tarz oyuncuları 1-2 numarada düşünürsek bir de böyle bir oyuncu ihtiyacı var. Farklılık yaratmak adına bence böyle bir oyuncu lazım. Riski var diyorsanız ben o riskin gerçekten değer olduğunu düşünüyorum. Gelelim biraz transfer sürecine. Şimdi bu oyuncuyu benim güvenmediğimde pek çok kaynak yazdı bazı haber siteleri. Benim için gerçek otorite Murat Murathanoğlu'dur. Murat abi çıktığı her yayında son zamanlarda Frank Mason'dan bahsediyor. Bu benim için yeterlidir. Frank Mason'a karşı bir ilginin olduğunu ben buradan düşünüyorum. Oyuncuya dair görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmına muhakkak yazın. Son olarak da neden G League maçlarını seçtin diye bir soru gelirse hemen onu cevaplamış olayım. Ben NBA maçlarının çok bize faydalı olacağını düşünmüyorum. Yani oradan yapacağımız bir analiz bizi çok iyi aydınlatmaz. 2019-2020 sezonu MVP seçildiği G League maçları, o form tutmuş, ritim bulmuş, aktif oynayan maçları sanki bizim için daha yararlı olacağını düşündüğüm için bu maçları seçtim. NBA istatistiklerini de hemen yan tarafıma koymuş olacağım. Toparlayacak olursak oyuncuyu ben gerçekten beğendim. Yani şöyle beğendim. Riskleri var mı? Var ama ben o riskleri göze alabiliyorum. Çünkü oyuncunun vaat ettikleri çok başka. Sayın Gerardini bana yetki verse hemen uçakla atlar gider oyuncuyu getiririm. Şöyle 1.2 milyon dolar benim gönlümden kopuyor açıkçası. Playoff'tu, Final Four'du, işte finalde bunlara yanında ek bonuslar eklerim. Ve akabinde de işte seneyesi için %20-25'lik gibi bir de oyuncuya maaş artışı. Ben Frank Mason'la tokalaşır hemen anlaşırdım. Fenerbahçe Beko'nun yeni Bobby Dixon olur mu bilmiyorum ama Bobby Larkin, biraz Mike James, işte bu 1.80-1.83 boyluk bu biraz pırpır dediğimiz oyuncular, nereden ne yapacağını bilemediğimiz oyuncular önemli ve en önemlisi de beni meraklandırıyor. Top Frank Mason eline gittiğinde ben merak ediyorum. Bunu Shane Larkin'de de yaşıyorum ben. Bobby Dixon'da da yaşıyorum. Top oyuncunun elindeyken acaba ne yapacak diye merak etmek benim çok hoşuma gidiyor. Bunun için bile ben Mason'ı olumlu bir şekilde sizlere aktarabilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu yayınlar sürsün, emeğine sağlık diyorsanız da lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de sevinirim ve yorumlara oyuncuyla ilgili görüşlerinizi kesinlikle bekliyorum. Her videomuzda da olduğu gibi lütfen sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.